Kelebek bıçak level iki. dört çubuk alıp uçlarından deliyoruz. üç çubuğu üst üste yapıştırıp ortadan ikiye bölüyoruz. Sonra bir ucunu kesiyoruz. Noktalı yerlere delip çizdiğimiz yerleri kesiyoruz. Şu şekilde iki parça elde etmemiz lazım. Başka bir çubuk alıp siyah yerleri kesiyoruz. Şöyle bir şekil alacak. Ve bütün malzemeleriniz tamam. İki parçayı birbirine yapıştırıyoruz. Sonrasında diğer iki parçayı da üstüne yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Bu parçanın düz tarafını hafif incelteceğiz. Sonrasında bu şekilde yapıştıracağız. Bu şekilde. Parçalarını şişle birleştirdikten sonra yapıştıracağız ve fazlalıklarını keseceğiz. Ve bu şekilde gözükecek. Ve bıçağımız tamamlandı.